Gaziantep'te yolun karşısına geçmek isterken hafif ticari aracın çarptığı yaşlı adam olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza dün akşam saatlerinde Şahinbey ilçesi Perilikaya Mahallesi D-850 karayolunda meydana geldi. İddiaya göre sürücü ve plakası öğrenilemeyen hafif ticari araç yolun karşısına geçmeye çalışan Şerafettin Çetinbağ'a çarptı. Çarpmanın etkisiyle metrelerce savrulan yaşlı adam ağır yaralandı. Feci kazanın ardından olay yerine çok sayıda polis ekibiyle sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları değerlendirmede feci kazada ağır yaralanan Şerafettin Çetinbağ'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Hayatını kaybeden talihsiz adamın cansız bedeni olay yerinde yapılan incelemenin ardından Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cenaze sabah saatlerinde tamamlanan işlemlerin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Öte yandan Şerafettin Çetinbağ'ın ölümüne neden olan hafif ticari araç sürücüsü gözaltına alındı. Kazayla ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.